Değerli Evrim kullanıcıları, bu videomuzda sizlere muhasebe sistemi içerisinde yer alan gider faturası giriş ekranını anlatmaya çalışacağız. Firmalar tarafından size kesilen faturaları gider faturası ekranını kullanarak muhasebeleştirebilirsiniz. Gider faturası ekranı muhasebe sistemi içerisinde yer alan veri girişi başlığının altında gider fatura giriş ekranındadır. Bu ekranda ekle butonuna tıklayarak yeni bir kayıt oluşturabilirsiniz. Firma no bilgisini isterseniz F dört ile açarak, dilerseniz firma numarasını biliyorsanız manuel giriş yaparak seçebilirsiniz. Döviz bilgisi mutlaka seçilmelidir. Döviz bilgisini seçip devam ettiğimde sistem ilgili firmaya ait üç yüz yirmili hesabını otomatik olarak ekranıma getirecektir. Devam ettiğimizde fatura no ve tarih bilgisine firmanın bize kesmiş olduğu fatura numarası ve tarih bilgisi yazılır. Gider faturası için daha önce bir valör tanımı yapıldıysa bu firma için sistem otomatik olarak valörünü de hesaplayacaktır. Valör olmayacaksa bugünün tarihi olarak valör tarihi kalabilir. S M ve M M bilgisi zorunlu bir alan değildir. Fatura bilgileri giriş yapıldıktan sonra faturaya ait kalemler ekranın orta kısmında yer alan artı butonuyla giriş yapılır. Artı butonuna tıkladığınızda fatura kalemleri için sistem size yeni bir satır numarası açacaktır. Hesap no bilgisi fatura kaleminizin bilgisidir. F dört ile dilerseniz hesap planına bağlanarak gider hesabınızı seçebilirsiniz. Veya ezbere biliyorsanız bu şekilde de manuel olarak giriş yapabilirsiniz. Hesap numarası seçilip devam edildiğinde tutar bilgisi giriş yapılır. Tutarda dikkat edeceğiniz özellik K D V hariç tutar bilgisi yazılır. Fatura kalemine ait tutar bilgisi yazılıp devam edildiğinde sistem toplam alanına otomatik olarak tutarda yazan bilgiyi atacaktır. K D V oranı listeden seçilir. Seçtiğiniz K D V oranına ilişkin K D V tutarını sistem otomatik olarak hesaplayacaktır. yüzde on sekiz seçildiğinde yirmi yedi, yüzde sekiz seçtiğinizde ise yüzde on iki K D V hesaplayarak örnek olarak sistem bana yüz altmış iki T L'lik toplam fatura bedelini oluşturmuştur. Faturanız birden fazla kalem ise yine artı butonuna tıklayarak veya klavyenizden aşağı yönlü ok tuşuyla yeni bir fatura kalemi açabilirsiniz. Dilerseniz aynı gider bilgisini, dilerseniz farklı bir gider hesabınızı seçebilirsiniz. Fatura içeriğinize göre. Yine aynı şekilde ikinci kalemin fatura K D V'siz hali yazılır.
K D V oranımız yine yüzde sekiz olsun. Bunda da sistem K D V bilgisini sekiz olarak hesaplamıştır ve toplamında yüz sekiz fatura kaleminin toplamına olarak hesaplamıştır. Fatura kalemleri ve fatura bilgileri giriş yapılıp işlem tamamlandıktan sonra atlanılmaması gereken en önemli detay ekranın alt kısmında bulunan muhasebeleştir menüsüdür. Muhasebeleştir butonuna tıklanmaz ise faturanız ekranda görünür, yalnız carileşmez. Ekstrelerinizde ya da herhangi bir raporunuzda gider faturanızı görüntüleyemezsiniz. Şu anda dikkat ederseniz M fiş no alanı boş olarak görünmektedir. Muhasebeleştir butonuna tıklandığında sistem faturayı carileştirerek sizlere bir fiş numarası verecektir. Fiş numarasına çift tıklayarak fiş içeriğini görüntüleyebilirsiniz. Sistem tarafından fiş açıklaması gider faturası fişi, fiş tipi, alış faturası fişi olarak otomatik olarak aktarılmaktadır. Aynı şekilde az önce iki adet gider faturası kalemi seçtiğim için iki tane yedi yüz yetmişli hesabım, üç yüz yirmili hesabı ve faturanın toplam K D V'li hali ve yüzde sekiz K D V seçtiğim için ise yüz doksan bir, sıfır bir, sıfır sıfır bir ve sıfır sıfır iki gibi daha önce tanımlanan yüzde oranına göre sistem otomatik olarak K D V hesabını da oluşturmuştur. K D V hesaplarının daha önce, e, sistem tarafından belirlenebilmesi için tanımlamalarının yapılması gerekir. Daha önce yapılan tanımlamalara göre faturanızda yüzde bir, yüzde sekiz, yüzde on sekiz hangi K D V oranını kullanırsanız buna özel hesap numarası otomatik olarak açılacaktır. Faturanızı iptal etmek istediğinizde ekranın alt kısmında yer alan sil butonunu kullanmanız gerekir. Sil butonuna tıkladığınızda sistem size kaydı iptal etmek istediğinize emin misiniz şeklinde bir uyarı verecektir. Bu uyarıya evet derseniz muhasebeleştir butonuna tıkladığımızda aldığımız fiş numarası ekrandan silinecek ve iptal alanına sistem tarafından otomatik olarak X atılacaktır. Faturanız artık iptal edilmiş durumdadır. Faturayı cari hareketlerinizde görüntüleyemezsiniz. Yalnız gider faturası ekranında bu şekilde fatura bilgileri taslak olarak görüntülenecektir. Faturayı yanlışlıkla iptal ettiyseniz veya bir sebepten ötürü iptal ettiğiniz faturayı yeniden carileştirmek istiyorsanız iptal kısmına aynı fatura girişindeki gibi çift tıklamanız ve beyanname değişiklik şifrenizi girmeniz yeterlidir. Şifre girişi yapıldığı zaman eğer şifrenizde bir hata yoksa sistem otomatik olarak iptali kaldırır ve iptal kutucuğundaki X'i siler. Ancak bu işlemden sonra tekrar muhasebeleştir butonuna tıklayarak faturanızı carileştirmeniz gerekir. Evrim üzerine gider faturası ekranı bu şekildedir. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.